Merhabalar öğretmenlerim. Bugünkü bilgimizde Hristiyanlıktaki konsillerden bahsedeceğim. Fakat konsilleri sırasıyla vermeyeceğim. Önemli olan yerleri mutlaka vereceğim ve bunları asla ve asla unutmamanız gerekiyor. Birinci İznik Konsili Arius'a karşı toplanıyor. Baba ve oğlun aynı özden olduğunu ifade ediyorlar. Daha sonra Efes Konsili oluyor. Burada da Hazreti İsa'nın tek kişi olup fakat çift tabiatlı olduğunu ifade ediyoruz. Böylelikle Hazreti Meryem'in e, Tanrı olan İsa'yı değil de insan olan İsa'yı doğurduğunu ifade ediyoruz. Kadıköy Konsili'nde ise Hazreti İsa'nın çift tabiatlı olduğunu kabul ediyoruz. En önemli konsillerden biri arkadaşlar İstanbul Konsili, Konsili, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh yani teslis inancı İstanbul Konsili'nde oluşturuluyor. Daha sonra birinci Vatikan'da Papa'nın yanılmazlığı, ikinci Vatikan'da e, dinler arası diyalogtan bahsediyorlar. E, İkinci İznik Konsili'nde ise ikonları kabul ediyorlar arkadaşlar ve Trente Konsili denilen son konsilde de Martin Luther öncülüğünde arkadaşlar Hristiyanlığın temel inanç sistemini gözden geçiriyorlar. Bunlar önemli, bu dediğim e, bilgiler özellikle ve özellikle önemli. Lütfen unutmayın. Diğer bilgilerle görüşürüz. Hoşçakalın ve kendinize güzel bakın.